Yani bu büyük Türkiye, büyük Türk milleti için, yani bu şanlı hikayenin sahibi olan millet için gerçekten bence utandıran bir bakış açısı, bir strateji. Çünkü bir defa bu ucuz iş gücü pazarlamak, ucuz siyaset yapmak. Ucuz iş gücü pazarlamak bir siyasi performans gerektirmiyor ki. Yani 20 yıl gibi bir iktidar süresine ihtiyaç yok. Bunu herkes yapabilir. Pek çok ülke, çok fakir pek çok ülke yapmaya devam ediyor bunu. Bu benim yoğurdum ekşi demek. Yani gel sen ondan çökelek mi yaparsın, ekşimik mi yaparsın, ne istersen yap. Kendin de yapmıyorsun bu arada. Ve bu bir ülkenin, ki itibardan çok bahsediliyor biliyorsunuz, itibardan tasarruf olmaz diye bir ifade var Ankara'da şu ara. Bu bir ülkenin itibarını zedeleyebilecek en büyük stratejik politik yanlış. Bu kararı verip bu stratejiyi izleyenlerin de kendi siyasi algılarını dışarıda ucuzlattıklarını, o kaynak bekledikleri ülkelerden saygı göremeyeceklerini bilmeleri lazım. Peki biliyorlar mı? Hayır, bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Biz başka tartışmalar içindeyiz şimdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında CHP'de siyaset yapan bir hanımefendiye onu kastederek vitrin mankeni demişti. Meral Akşener'den, İYİ Parti Genel Başkanı'ndan bir eleştiri ve tepki geldi. Cumhurbaşkanı'nın arayıp helallik istemesi lazım dedi.
21 yaşında bir genç kızın Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisi üyesi olmasını, başörtülü olması nedeniyle vitrin süsüne benzetti. Özür demiyorum. Cuma namazı sonrası olduğu için gönlünü alıp helallik istemesi lazım.
Oy almak için bazı yerlerde başörtülü birkaç kişi de yanlarında adeta böyle vitrin mankeni gibi getirip koymak kimseyi artık aldatmıyor. Geçti o işler.
Barbarlık yapmayın. Hiçbir kadın vitrin süsü değildir. Samimi bir özür dilemesini, helallik istemesini bekliyoruz.
Yeni haftada başörtüsü polemiğiyle başladı. Cumhurbaşkanı'nın CHP'de siyaset yapan başörtülü kadınlar için sarf ettiği vitrin mankeni sözleriyle.
Bay Kemal yanına iki tane başörtülü alıp bununla milleti aldatma sürecini de bir kenarda bıraksın. Milleti aldatamazsın.
Madem Erdoğan vitrin mankeni konusunu açtı, kendi vitrinine bir bakalım. Vitrinlerinin tam ortasında Vakıfbank Yönetim Kurulu'na atadıkları sahte diplomalı pehlivan var. Bir diğer köşesinde havuz müteahhitleri oturuyor.
Yanına iki tane değil 20 tane başörtülü koysan artık senin kim olduğunu ne olduğunu gayet iyi biliyorlar.
67 yaşında bir adam, Cumhurbaşkanı, neredeyse torunu yaşındaki bir kız çocuğuna hedef alırsanız, o yaşınıza, o başınıza bakmadan onu vitrin süsü olmakla suçlarsanız İnsani bir tepkiyi Meral Akşener verir. Bir başörtülü kız çocuğuna böyle bir şey yapılamaz.
İYİ Parti lideri İsmail Küçükkaya ile Fox Çalar Saat programında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a CHP'li başörtülü parti meclisi üyesi Sevgi Kılıç'ı arayıp helallik istemesi çağrısı yaptı. Hedefinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da vardı. Akşener'in "Sayın Erdoğan utanmadan kadınlara hakaret edeceğine git önce görevini yap, kadınların güvenliğini sağla" sözüne Soylu tepki göstermişti.
Akşener'in Cumhurbaşkanımıza kadınlar üzerinden söylediği söz ağrıma gitti. Recep Tayyip Erdoğan kadın hakları konusunda zihniyet devrimcisidir. Faşist bir zihniyeti körü körüne savunmak adına niteliksiz saldırmak Allah'ın gücüne gider.
Bir yılda 356 kadının katledildiği bir Türkiye'de İçişleri Bakanlığı sandalyesini işgal eden Sayın Soylu'nun şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekir ve bu işi beceremiyorsa da hadi bakalım bana eyvallah deyip istifa edip gitmesi gerekir.
Erdoğan'ın başörtülü CHP'li siyasetçiler için kullandığı vitrin mankeni sözüne tepkiler böyle yükselirken CHP eski milletvekili Fikri Sağlar'ın türbanlı bir hakimin karşısına çıktığım zaman adaleti yerine getireceği konusunda kuşkum var sözü de yargıya taşındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Fikri Sağlar hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla soruşturma başlattı.